Merhabalar, bugünkü aracımız Ford Ranger iki bin on iki model. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal C D radyosunu orijinal yuvadan çıkardığımızda oluşan boşlukları kaplayan ve bu, e, büyük çerçevenin, e, aracın klima kontrollerinden dörtlüler, kapı açma kilidine kadar tüm alanı kaplayan bir çerçeve. Burası komple değişiyor. Bunu da cihazla birlikte gönderiyoruz. Aracımızın ikinci eklenti, aracın fabrikasyon soket yapısı bozulmadı. Ee, bu model seride sadece normal bir tek din C D radyo vardı. Ee, kullandığı soket Honda soketi kullanıyordu. Onun birebir karşılığını kullandık. Ekranlı modellerde ise, e, Ford soketi kullanıyor. Onda da farklı bir ayrı, şey, ayrıntı var. Antiparantez belirteyim. Ee, aracımıza dokunma, dokunduğumuz bir eklenti geri görüş kamerası. Geri vites attığımız zaman otomatik geri görüş kamerası devreye giriyor. Bir eklentimiz de ön kamera. Boşa ya da ileri vites aldığımızda ön kamera devreye giriyor. Cihazımızın menüsünde bir ayar var. on saniye, on beş saniye ve yirmi saniye ayarları var. Biz on beş saniye göre ayarladık. Şu anda on beş saniye sonra ekran normal menüye dönecektir. Bekliyoruz. Evet, on saniye olarak ayar, on beş saniye olarak ayarlanmıştı ve ekrana döndü. Kullanıcı bu kamerayı, ön kamerayı arazide kullanırken, e, manuel de açmayı istiyordu. A U X kısmına dokunduğumuz zaman otomatik ön kamerada devreye girmiş oluyor. Buradan çıkmak için tekrar geri dönmek gerekiyor. A U X'a bağlandığımız zaman bu şekilde çalışıyor sistem. Geri görüşü tekrar gösterelim. Geri vites atıyoruz. Otomatik geri görüş kamerası geldi. Boş ya da ileri vites aldığımızda arka kamera devreden çıktı, ön kamera devreye girdi. Cihazın menüsünden on beş saniye göre ayarlıydı. on beş saniye sonra ana ekrana dönecek. Evet. Kullanıcının, e, cihazımızın teknik detayları şöyle. Cihaz iki gigabayt RAM, Android on işletim sistemi var, otuz iki dahili hafızası var, T üç diye bir işlemcisi var, dört çekirdek, bir nokta altı gigahertz işlemcili, I P S ekrana sahip. Bir de video kalitesini gösterelim. I P S ekran demişken bu şekilde I P S ekran olduğu için aracın herhangi bir noktasına bakıldığında kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor cihazın ekranı.
Ee, cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? İki türlü navigasyon var. Bir G P S üzerinden, iki internet paylaştırıldığı zaman Google haritalar, e, Yandex, Waze gibi uygulamalar kullanılıp kurulabilir. Google Play Store hesabı girildikten sonra radyo kısmı.
Bakma, seni unutamadım.
on sekiz adet radyo istasyon hafızası var. İlki altı, ikinci altı ve üçüncü altı olarak toplam on sekiz tane radyo istasyon hafızası. Bluetooth üzerinden telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı yapabiliyoruz. Şu anda telefonumuz bağlı. Bluetooth dört sıfır olduğu için aynı zamanda telefon, e, dinlediğimiz programın üzerinden telefonu elimize almadan şarkıları da değiştirebiliyor bu şekilde. U S B'leri ilgili kısma çektik. Biri burada, biri de torpido içerisinde. U S B üzerinden videolar ve M P üçler açılabiliyor. Şu anda U S B takılı değil. Cihaz otuz iki gigabayt dahil hafıza olduğu için içinde NAND flash'ına girip buradan müziklerini ve M P üçlerini kullanıcı açabilecek. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.